Hepinize merhabalar. Aynı zamanda hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere güllaç tarifi yapacağım. Güllaç Ramazan ayında adını duyduğumuz tatlıdır. Dilerseniz yapımına geçelim. iki litre sütümüzü tenceremize alalım. üç su bardağı da şekerimizi ekleyelim. Pakette vanilyamızı ekleyelim. Ocağımıza alalım. Kaynama şekline gelince sütümüzü ocaktan alalım. Ne soğuk ne de sıcak olacak. Orta sıcaklıkta olması gerek sütümüz. Bu şekilde sütümüzü ayarlayalım. Sütümüz hazır. Tepsimizin içerisine ilk önce iki kepçe dökelim. Güllaç yaprağımızı koyalım. Elimizle yerleştirelim. İkinci yaprağımızı koyalım. Bu şekilde altı tane yaprağımızı koyacağım. Altıncı yaprağımızı da ekledikten sonra üzerine cevizimizi serpelim. Cevizimizi koyduktan sonra tekrardan güllaç yapraklarımızı dizelim. Sütümüzü ilave edelim.
Gördüğünüz gibi bitti. Buzdolabında yarım saat kadar dinlendirelim. Güllaçımız hazır. Üzerinin süsü tamamen size ait. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben çikolata rendeledim. Biraz da ceviz ekliyorum. Farklılık olması için bu şekilde yaptım. Tatlımız hazır. Ben tekrardan buzdolabına koyacağım dinlenmesi için iftara kadar. Hepinize şimdiden tekrardan hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.